İşi sulandırma kısmında internette yayılan videolar var. Senden aldığım videolar. Şimdi onlarla konuşmaya devam edelim mi? Kabe'deki melek görüntüsü mesela. Hologramdır. Kabe'ye melek iniyor. Gö- hani gökten melekler iner saf saf falan var ya.
Evet.
Ama bunlar hologram değil, bunlar gerçek değil. Bu görüntüyle devam edelim.
Kesinlikle.
Sevgili yönetmenimden rica edeyim. Kabe'deki yedinci videomuz üzerine melekler hologram olarak tasvir ediliyor. Görün, görüntüye melek geliyor. Ama o melek mi hologram mı bunu bir izah edelim.
Evet, şu anda şu anda Kabe'deki melek yalanı videosunu izliyoruz.
Buyurun.
İnternette oldukça bu videodan fazlasıyla mevcut.
Hı hı. Sulandırma dediğim kısım yanlış olmaz değil mi?
Ee, kesinlikle bu bir sulandırma, bu bir e, mesajdır aslında.
Hı hı. Peki bu hologramı nasıl yaparlar Cevdet'im? Sen bunu bilirsin.
Hologram teknolojisi hocam çok basit bir teknoloji. Bunların uzayda bir sürü aleti, edevatı var, teknik araçları var. Uzaydan e, yansıtılır, bir mercekten geçer, istedikleri görüntüyü koyarlar. O görüntü büyür ya da küçülür, ayarını yaparlar. O görüntü e, istedikleri ayara gelir, ayarlanır ve yansıtılır. Kısaca hologram teknolojisi budur.
Şey var bir de Mısır'da e, yeşil atlı bir e, denilen ve onu izlerken biz bir şey gördük değil mi?
Hazreti Hızır dedikleri bir yeşil atlı var. Onunla
Bir savaş esnası sanki böyle bir savaş, bir bombardıman, bir e, telaş var ortalıkta ve bir yeşil atlı geliyor. O videomuzla devam edelim. Sen bunu e, nasıl öğrendin? Nereden? Bunlar nereden öğreniyorsun Cevdet? Nereden buldun bunları?
bunlar ben araştırıyorum hocam. Yani bunları herkes aslında görüyor, biliyor.
Evet.
Ama e, bunlar hakkında geniş bir araştırma yaptığımız zaman aslında hepsinin hologram olduğunu, hepsinin düzmece olduğunu rahat bir şekilde fark edebiliyoruz.
Hı hı.